CHP gitsin aynı kafayı, aynı zihniyeti paylaştığı Baas Partisi'ne destek versin. Biz Baas Partisi'yle değil, mazlum Suriye halkıyla dayanışma içinde olacağız. Biz Türkiye olarak son 9 yıldır Suriye'ye çok samimi şekilde bir şey söyledik. Dedik ki geçmişin acılarını dindirin. Hama katliamının izlerini silin. Milletinizle, halkınızla barışın. Babanızdan farklı olduğunuzu, babanızın izinden yürümediğinizi Suriye halkına gösterin dedik. Evet, bunu samimiyetle söyledik. Çünkü umutlandık. İyi niyetle Suriye'de reformların gerçekleşebileceğine inandık ve reformları destekledik. Ama Suriye'de Beşar Esed döndü, dolaştı ve babasının izini takip etmeye, babası gibi silahların namlusunu kendi halkına çevirmeye başladı. Verdiği tüm sözleri çiğnedi. Bize de kendi halkına da verdiği sözlerin arkasında durmadı. Çok acıdır ki Hama katliamının 30. yıl dönümünde 3 Şubat akşamı tıpkı babasının yaptığı gibi bir şehri kuşatarak yüzlerce masum insanı toplu halde katletti. Kendisine buradan bir kez daha hatırlatıyorum. Gittiğin yol, yol değildir. Bu yol çıkmaz sokaktır. Daha fazla kan akıtmadan, daha fazla masum sivilin canını almadan bu yanlış yoldan dönmesini kendisine bir kez daha tavsiye ediyoruz. Buradan AK Parti grubundan Beşar Esed'e bir kez daha sesleniyorum. Kendi anlayacağı şekilde kendi dilinde sesleniyorum. Ya Beşar, mendakka dukka. Ey Beşar, eden bulur.